E, ya basan.
Yapmalıyım.
Var.
Astir. Dur oğlum. Astir. Öldüm lan.
Murat abi.
Sıra. Kapat kapat kapat. O hayvana.
Murat ölüyor, Murat ölüyor.
Murat kim lan? Askerlik arkadaşı mı?
Arkasından gelecek, Murat ölecek.
Öküz. Yapacak bir şey yok.
Ya baksana, yürüyemiyorum bile.
Ne yapayım baba?
Siraç internette şey yapma, suç atma.
İnternet kablolarını fare yemiş.
Beni öldürmeyin ya, benim internet çok kötü.
Baba benim kaba... Dur. Ha tamam, iyi, biraz düzelmiş gibi sanki ya. Başlasın görev. Belki şey sigorta görevi başlar hemen.
Selam.
Ne geldi? Aynen sigorta görevi geldi lan.
Allah şey yok ha, Muhammed yok en. O, yine o suratı görmedik.
Şeylere.
Orada bir tam dur.
Allah bir yerden geliyor ha.
Utkan şurada hemen var sigorta, onu halledelim. Şunu halledelim. Dur.
Beni öldürmeyin.
Babam be öldürmeyin öldürmeyin deme ya.
Tamam.
Seninki niye öyle oluyor Siraç?
Bilmiyorum, internet çok kötü.
Ori, kaçta kaç kaç.
Dur. Al lan.
Oraya girerek hata yaptım.
Alamıyor. Bunu alıyor, bunu almıyor. Ba
Murat abi elinde bir tane varsa alamazsın.
Oğlum elimde yok lan.
Nasıl alamıyorum?
Vallahi almıyor.
E'ye bas. E'ye bas attım.
Yapmalıyım.
Var.
Az siktir.
<laughs> Araba sen bastın Murat abi.
Aynen. Siraç sen niye korkuyorsun? Onu anlamadım.
Valla.
Ha geliyor la, geliyor la.
Murat abi. Murat abi.
Tövbe ya.
Git lan abin işin.
<laughs> Dur Utkan'a gideyim ben biraz.
Aynen Utkan'a git,
Utkan.
Ya git
Utkan'a git, Utkan'a,
Öldürme.
oğlum ya, bana gelme ya.
Utkan'a git. Utkan'ı öldür.
Utkan.
Oh.
Ut.
O valla geliyor ha.
Elimde var mı? Yok ben.
Neden geliyor lan?
Ba ba.
Aa, kan.
Ba. Ba ana.
No kapıyı.
Biraz geç alıyor.
Ya bir defol git ya.
Tamam.
üç ay Utkan.
Biraz iyileşsin.
Abi ya. Tamam.
Ben ağlıyorum. Siraç söyle grafik düş.
Ya beni kurtarmayın ya.
Niye?
Siraç oluyormuş ya, grafik düşürsün diyor.
Kim?
Grafik nasıl ya?
Siraç Siraç.
Siraç grafiğini düşür. Belki biraz işe yarar.
Nasıl yani?
Allah geliyor.
Ha sıçtık.
Atom Utkan G G.
Daha nasıl düşürüyoruz grafiği?
Babam sen var ya dur bir dakika ya bir
Benimle uğraşana kadar yemek izle izle.
Oğlum benim bu, bu bir dakika ya.
Siraçmış.
Siraç beni mahvetti ya.
Siraç ben. Siraç. Siraç.
Çekil oğlum çekil lan.
Bir tane vurayım saldı.
Zaten en düşükteymişsin Siraç. Tamam devam et. Normalde böyle mi oynanıyordu?
Hayır.
Neyse bir dahakine bak bakalım.
Kasmadan oynuyordum ben.
Utkan ne yapıyorsun orada?
Ha iyi, ilk görev yaptık, tamam.
Ya.
Allah tamam. Şurada sessizce. Tamam.
Yok yok.
Şimdi düzgün gibi çalışıyor. Oğlum patlatırsan var ya ben de seni patlatırım. Karşıdaki Arap şey. Aa kaçıyordu vallahi. Yavaş yap. Gelme git lan, git başka yerde yap. Ya hangi öküz o? Hangi öküz o? Lan kaç lan kaç. Kaç kaç geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç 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 geliyor. Oğlum bırak. Bırak beni. Bırak beni. Aa soktu bir tane. Kaç kaç.
Mesela arı mıyım ben? Niye sokuyorum?
Vallahi soktu işte.
Şu yabancı adama da bir tane sok.
Ha vur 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 vur.
Utkan.
Ya bu çocuk mal ya, görev falan gitmiyor, bana geliyor salak ya.
Sıra çık gir, belki bir düzelir. Çık gir, bir daha gir. Hemen çık gir. Bir daha iyileşeyim.
Getir lan o görevi bak. Senin için öleceğim. Lan bitirsene oğlum, bana geliyor zaten adam.
Atu. Nah sana.
Oğlum ben ne güzel kendi başıma yapıyordum ya. Ne gerizekalı adammış ya.
Vallahi ya.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Yine hala donuyor. Bak.
Ya şey bu ben
Yo düzeldi işte ya.
Düzeldi de dışarı çıkınca da yine donacak.
şey şey aldığı öyle.
Bir dakika oğlum ya. Tamam ne yapayım Siraç ya. Daha bilgisayardan gir.
Sıracın donma sebebi şey. Kerem'in sıraç şey alması.
Allah Allah geliyor geliyor geliyor.
Şey alması.
Kaç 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 kaç.
Mantıklı lan.
Oğlum seni salmam artık.
Siraç tabletin düşecek, tabletini başka yere koy. Vallahi Siraç ya. Senin sayende hiçbir şey anlamıyorum.
Berkay'a bir tane vurdum.
Nerede la bu?
Berkay'a vurdum. Berkay.
Tamam tamam tamam.
La şu görevi geliyor lan.
Burada sessizce halledemem ben bu işi. Gözden uzak, gönülden de uzağım. Utkan sen tehlikeli adamsın yani. Sen mimli adamsın. Seni görünce dayanamıyor, öldüresi geliyor.
Utkan'ın tipine gıcık oldum.
Ya oğlum tipinde ne var?
Ya oğlum bu bu tipine gıcık olduysan dünkü tipine hiç e, nefes bile aldırmaman lazımdı. Bir de dünkü oyunda sürekli arkamda geziniyor.
Utkan Allah'tan
Nerede baksam arkamda doğuyor.
Geliyor vallahi geliyor geliyor.
Vallahi gelse de yapacağım, gelsin. Bundan sonra
Tamam Murat abi yap bana geliyor, yap yap.
yapacak.
yapacağım ha, bitti. İstediği kadar yap.
Evet.
Yapacak.
Lan! Lan oğlum! Oğlum ben kaçamadım.
Baba hala üç kalbim var.
Dur oğlum.
O siktir. Öldüm lan.
Ne?
Siraç sen niye korkuyorsun oğlum be?
Ya bir anda geliyor, ben korkuyorum.
Dur. Beni biri kurtarsın. Join oldun mu?
Vallahi oldum.
Öldün mü?
Ben biraz dönüyor ama sonra düzelecek.
Tamam.
Haritanın diğer ucuna sen gelemem oraya.
Ha, atom, atom, atom.
Biri beni kurtarsın lan, öleceğim lan. Gelen de yok ha.
Murat abi senin için shift bastım geliyorum.
Yaşa.
Shift bastı. Atom da shift bastı. Önümde shift bastı.
Allah, arkanda da adam var ha. Kaç lan, kaç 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 kaç.
Sen kimsin kurtarıyorsun lan adamı? Sen kimsin lan?
O.
Sen kimsin oğlum? Kaybol gözümden.
Murat abi gel gel.
Kaç kaç kaç.
Berkay. Seni gözüm
O.
Ne yapıyorsun lan Çinli?
görmesin.
Dur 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 kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum burada anam burada da var bu şeyden.
Selamünaleyküm abicim. Bana bir kola soda.
Murat abi gel burada yok gel.
Ben bir tane kola.
Bir dakika oğlum dur lan.
Neyse.
Şu şeyi hallettim.
Neredesin sen?
Bidon dolduruyorum.
Teşekkür ederim.
Kaç kaç burada değil.
Teşekkür ederim. Çok güzel kolaydı.
Oğlum belki yaparız lan görevi.
Teşekkür ederim.
Atomu geberttim.
Atom atom. Oğlum bunu duyan da insan çişi geliyor ya. Böyle ses mi olur ya?
Ne geliyor?
Aha eyvah eyvah eyvah. Oo.
Oha! Aa var geliyor valla. Sıçtık. Daha içeriden siren sesi gelip duruyor ya.
Ne sesi geliyor? Dur şu. Bir de. Berkay'ı kurtarın.
Oğlum hep yazsana beni, beni öldürecek.
Aa, senin peşinde vallahi.
Ben üst kata çıkacağım.
Berkay'ı kurtardın mı?
Evet.
Kurtar. Tamam iyi o zaman, sıkıntı yok.
Tamam ben öldüm. Ya ben kurtardım. Ben zaten botum.
Berkay'ı kurtardıysan sıkıntı yok. Dur. Şuradan bidonu alayım. Hadi yapalım lan. Allah geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç.
Nereye yapmıyorsak lafı patlas.
Atla. Kapat kapat kapat. O hayvana. Ya hayvan ya.
Ha hayvana.
Siraç nasıl korkuyorsun oğlum sen? Bir dakika sakin ol ya. Onunla dinliyor mu?
Hala
Evet.
Tamam şöyle şurada dursun.
Allah oynamaz.
Ha kayboldu lan, kayboldu lan.
Aa birisi daha girdi. Aa.
Girsin girsin.
Tipe bak.
Ben yapamadık lan.
Koş kaç sprint at.
İki tane bidonu full doldurduk neredeyse ya.
Sprint at.
Koş lan koş. Gelen yok gibi. Yaşa. Allah Allah. Bir sal gar be. Bir sal artık be.
Son canın mı?
Aynen. Bakayım. Aynen son canım lan, git defol git.
Aa.
Murat ölüyor. Murat ölüyor.
Murat kim lan? Askerlik arkadaşı mı?
Arkasından gelecek. Murat ölecek.
Öküz.
<laughs>
Arkasından gelecek Murat ölecek.
Şşş, dur Siraç lan.
<laughs> Arkasından gelecek Murat ölecek.
Dur lan vallahi öleceğiz ha.
Arkasından gelecek Murat ölecek.
Dur şunu bırak. Bırak. Aa geliyor oğlum.
Arkasından gelecek Murat ölecek.
Sağa solu kırıyor yine ha. Siraç'cığım sus.
Siraç'ı susturayım mı? Öldürüp.
Siraç oynamıyor ki, kenarda bekliyor. Lobide.
Oynuyor.
Kerim sen nasıl bir körsün lan, adam yanından geçti la.
O bir tane videonu kim dolduracak be?
Siraç.
Hangi delikanlı dolduracak be?
Siraç.
Baba.
Siraç.
Neyse.
Nasıl koştu lan o?
Sprint atmıştır.
Tamam.
Siraç'ta sprint mi hala mı?
Yoktur lan onda daha yeni yeni. O korkuyor ki oynamaya.
O Sıraç değil oğlum.
Siraç gel buraya. Sen Murat abiyle bir daha dalga geç.
Oğlum Siraç yok lan.
Bu Siraç değil mi?
O Sıraç değil o.
Siraç değil, Siraç kenarda bekliyor. E, şeyde lobide bekliyor.
Vallahi ben yarım saattir bir adam Siraç sanıp kovalıyorum.
Ona ona ona. Karşıda karşıda kaç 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 baba.
Karşıda. Aha seni gördüm.
Arkasından gelecek
Elim.
Selamünaleyküm.
Murat.
Bitti bitti, ez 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 kolaydı.
Nerede nerede? Kapı nerede? Aa ne diyor lan?
Kerim'e bak.
Ona tek atacak, tek atacak.
Yok canım. Ay anasını.
Tek atarım gördüğüm yerde bu.
Bu arada gerçekten tek atar.
Niye atıyor?
O pert.
Şey, Perk.
Baba sen önüne bak,
Perk.
Lan bekle burada.
ben arkana.
Dur oğlum dur. Vay anasını. Koş koş koş. Dur lan şurada.
Allah Allah. Kaçtım ez ez kolay.
Lan oğlum benimki lan niye koşmuyor? Benimki niye yavaşça koşuyor lan? Adam geliyor lan.
Koş koş koş.
Koş lan. Lan koş lan. Uh. Oh.
Kolaydı.
İyi bari.
Arkasında gelecek Murat.
Yırttık.
Tamam tamam.